Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında bayağıdır video atmıyorum. Aslında videolarım var. Bu açıklamayı hep yapıyorum ama e, düzenleyip de paylaşmaya <laughs> üşeniyorum biraz. Şimdi sizinle bugün geçen sene de çekmek istedim ama çekme fırsatım olmadı bir video çekeceğim. Evet, yaz geldi ve biz e, tatile çıkıyoruz. E, o yüzden valiz hazırlayacağım. Benim ve Kıvanç'ın valizini. Sizinle de valiz hazırlama videosu çekeceğim. Bu arada tırnaklarımı da göstereyim. Bayağıdır aklımdaydı aslında ama tatile gidiyorum diye yaptırdım. Orada oje sürmekle falan uğraşmak istemiyorum. Ve denizdeyken benim tırnaklarım çabuk kırılıyor. Biri kısa, biri uzun. Oje sürüyorum, çabuk çıkıyor falan. Onunla uğraşmak istemediğim için tırnakları da şöyle protez tırnak yaptırdım. Ee, evet, şimdi valizimin hazırlığına başlayacağız. Şöyle valizime neler koyuyorum falan onları göstereceğim size. Valizim temiz bu arada. Yatağın üstüne koyacağım ama siz net görün diye buraya koyacağım ben. İçine ben birkaç bir şey koymuştum. Sizin için tekrardan çıkaracağım. Tekrardan koyacağım ki hem de dağınık bir şekilde koymuştum. Şimdi sizinle onlara bakalım. Şöyle şöyle bir plaj çantam var. Bunu annem yapmıştı. Bunu götürüyorum. Geçen sene de götürmüştüm. Şimdi bir dakika. Evet, şimdi şuraya oturacağım. Sizinle valizi hazırlıyoruz. Şöyle bir şortum var. Bunu koyacağım. Benim meğer iki şortum tek varmış. Ben e, şortlarım var zannediyordum. Ben hep böyle aslında bu çevremdeki insanların algısı yüzünden de böyle. Senin çok kıyafetin var, senin çok şeyin var, senin çok çantan var, senin çok ayakkabın var diye diye. Ben de öyle bir algı oluştuğu için çok var zannediyorum. Aslında böyle düzenlediğim zaman bakıyorum aslında yokmuş bak. İki tane şortum tek var. Bir de şöyle taşlı bir şortum var. Geçen sene bana dar oluyordu. Bu sene artık daha zayıfladığım için daha iyi oluyor. Şöyle kırmızı bir şortum var. Bunun kumaşı biraz daha farklı. Hmm. Bu nasıl bir şey? Bunu bırak. Ha, şöyle çiçekli mavili bir şortum var. Beyazlı çiçekli. Şortum yok dedim, kot şortum yok. <laughs> Ondan bahsediyorum. Neyse, şimdi bir de elbiseleri koyacağım. Şöyle bir elbisem var. Ben böyle dolaptaki her şeyi götürüyorum, koyuyorum ama orada hep aynı şeyleri giyiyorum. Şöyle bir elbisem var.
Nasıl katlayacağım? Şöyle katlayalım. Bunun kemeri vardı. Evet, şöyle çiçekli bir elbisem var. Bu elbisem bana geçen sene çok iyi olmuyordu. Dar oluyordu. Bu sene o kadar güzel oluyor ki artık denedim. Şöyle önden yırtmaçlı. Trendyol'dan ben bunu geçen sene değil, ondan önceki sene kışın yirmi üç T L'ye almıştım bu elbiseyi. İndirimden. İyi ki de almışım. Şöyle ama hani yarın giderken bir de ben böyle aldığım şeyin etiketini biraz geç söküp atıyorum. Şöyle bir elbisem var. Acaba yarın giderken bunu mu giysem diye düşünüyorum. Bunu mu giysem, bunu mu giysem? Giderken. Ya da şu şortumu mu giysem? Şort yok, giymeyeyim. Şunu mu giysem? Yanından yırtmaçlı. Şunu bir kenara ayırayım. Bunu valize bir koymayacağım. Belki bunu giyebilirim. Şöyle bir plaj elbisesi almıştım. Yine etiketini çıkarmamışım. Duruyor. seksen yetmiş liraya mı ne almıştım? Ta kışın. Ben böyle yazlık şeyleri genelde kışın alıyorum ki daha indirimde ve uygun oluyor. Bunun bir benzerini siyahını geçen sene almıştım. Herkes plajda çok beğenmişti. Tanıyan tanımayan nereden aldığımı sormuştu şöyle. Bu da yine aynı model. Ya bunu benim anlamadığım bir şekilde bana kısalmış geldi. Yani niye kısalmış geldi onu anlamadım ben. Yani acaba böyle miydi bu? Çekmiş gibi geldi bana nedense. Ve bak geçen sene tek giydim sadece. Oranın güneşiyle nasıl rengi gitmiş yani. Yine şöyle bir elbise. Yine önden fermuarlı. Bunu koyacağım. Burak geldiğinde akşam dışarı çıkarken giyebilirim. Şöyle bir eteğim var. Bunu da oradan almıştım. Bu arada nereye gittiğimi merak edenler için yazlığımız var. Oraya gidiyoruz. Annemle birlikte, Esat annemle. Şöyle bir şortum var. Bunu da götüreceğim. Burada yaptığım diyeti ve yürüyüşü orada devam ettirmeyi düşünüyorum inşallah. Bunu çok elbise almasam mı ya? Sonra giymiyorum. Hep aynı şeyleri giyiyorum. Boşuna yük etmiş oldum. Şöyle bir puantiyeli elbisem var. Bu da yine bana olmuyordu. Bu sene artık oluyor. Denedim bunları. Ee, rahat bir şekilde giyebileceğim. Bir bakayım video beni çekiyor mu? Ha, şöyle bir elbisem var. Bu da çok güzel. Şimdi size göstereceğim. Şöyle bir elbise, hem göbeği açık hem de önden yırtmaçlı. Bunu da ben Trendyol'dan almıştım. Ne kaç paraydı hatırlamıyorum. Yine çok uygundu. İki sene oldu. Yine kışın almıştım.
Biraz kızlar var. Kıvanç ne oluyor oğlum?
Anne babam benimle oynamıyor.
Neden?
Çünkü oynamayacağım diyor.
Tamam oynamasın, boş ver.
Oynayacak.
Şöyle bir body'm var, bunu koyacağım. Çok oldu ya, bir dolaba bakmam lazım. Bir dakika.
Anne.
Efendim.
Babaannemi arayıp geri, vere, geri verebilir miyim?
Bekle şu videomu çekeyim. Şöyle bir omuzlu, tek omuzlu bir elbisem var. Bunu bir düğün için almıştım. Burak'ın halasının kızının düğünü için. Bunu koyacağım. Şöyle. Dedim ki Burak geldiğinde akşam dışarı çıktığımızda orada giymek için alıyorum bu elbiseleri. Valizi böyle hazırladım. Ee, video çekerken kapanmıştı. Bayağı bir şey koydum. Hatta en son düzleştireceğim, sıkıştıracağım şuraya. Kıvancımın valizi de hazır. Onda bütün yazlık tişört, şort, bir, birkaç tane uzun kollu body ve e, şöyle kendimi göstereyim. Pijama falan da koydum. Bazı geceler orası serin oluyor çünkü. Ben de şöyle bir duş aldım falan. Saçımı fönledim. Şöyle bir elbisem var. Bununla mı gitsem bilmiyorum. Bununla gitsem altına ne giyeceğim onu da bilmiyorum. Şöyle terliklerim var ama biraz abartı mı olur? Onun hakkında da hiçbir fikrim yok. Yarın olsun göreceğiz. Yarın saat on gemisiyle gideceğiz. Çantamı da hazırladım. Normalde bu saatlerde uykum gelir ama hani gideceğimi biliyorum, hiç uykum gelmiyor. Şöyle tam yazlık hasır küpelerimi de taktım. Şöyle ufak bir makyaj çantasını ayırdım. Bununla biraz makyaj yapacağım gitmeden sonra şu çantama koyacağım. Bu şekilde biz hazırız. Kıvanç da hazır. Şortu, <laughs> gömleği ve valizi. Burada ben de hazırım. Benim valizim. Kıvancı skuterını götüreceğiz. Şurada e, plaj sandalyesini götüreceğiz. Ben gözüküyor muyum? Gözüküyor.
Anne.
Tamam, şimdi Kıvanç telefonla oynayacak. Biz geldik şimdi. Evi toparlayacağız. Kıvanç takili arabasını siliyor.
Evet, Kıvanç arabasını siliyormuş.
<laughs>
Ha, ha, canım.
Takarız. Şey, balkonu yıkadım. Ee, çek çek de çektim.
Dedem nerede? Ben dedim ki arkada veren yolculuğuna da gelmiş.
Balkonu yerleştireceğiz. Şurada bir koltuğu var. Şurada masası var. Onu koyacağız.
Gelsin mi deden Kıvanç?
Gelsin gelsin. Ee, onu çağırıyordum ben de.
Ha, ben de onu çağırıyordum gelsin gelsin diyor. <laughs> Oraya koyma anne. Koltuklarımızı koy. Git minderlerimizi getirin hadi annenle.
Dur oraya sakın koltuğa sürme, tamam mı?
Koltuğu artık sürmüyoruz.
O çok ıslanır.
Minderleri getirelim. Ha burayı silelim gel Kıvanç. Sen orayı ben burayı. Hadi hangimiz burayı sileceğiz hadi.
Minderler.
Evet.
Ben sıkayım sana ne?
Yok.
Nasıl?
Burası da benim odam. Dolabım. Şurada aynam vardı. Ee, babam gelince takacakmış onu, yeni bir ayna. Şöyle balkonun minderlerini. Bizim oda küçük. De yetiyor bize zaten. Az bakalım süslerini.
Asayım süslerimi çek Cansu. Bu şuraya buranındı değil mi Cansu sanki?
Herhalde. Asayım mı? Elin yetişecek mi yukarının?
Cansu yok, bu buranın değil bebeğim. Bu oranın bence.
Nereye?
Sen şu yukarılara sen as
Anne beni
Ver ben
Cansu,
de çek
asayım.
senin boyun uzun.
yapıyorum diye.
Şu ortanın herhalde o. Sonra düzeltiriz hangisiyse. Unuttum vallahi.
Tamam.
Şunu şeyden sonra atarız şuranın diye.
O.
Bunları ben yıkadım gelince hep.
O şuranın. Hı.
Bir tersi olabilir.
Buranın o da.
Ben de anne ben göster. Ben de şu anda balkonu siliyorum.
Evet, Kıvanç da oraları.
<laughs>
Kıvanç da şu anda balkonu siliyor.
Ne yapıyorsun sen şu anda?
Balkonu siliyorum ben şu an.
<laughs> Kurban olurum sana.
Evet.
Cansu buranın bebeğim.
O e, ne oldu?
Bu buranın aşkım bunu.
Nerenin? Oranın demedin mi?
Bunu buraya takıyorduk. Öyle dedim ama ben unuttum ben de.
Bence o buranındı sanki şu.
Yok aşkım bu buranın değildi.
Ha, ben sanki orada hatırlıyorum.
Bu neydi?
Ver takayım.
Al, alacağınız boy mu var annende?
Yetişebileceğim. Ha, ha, tamam.
<laughs> Boy yok ki Kıvanç babaannenin de senin. Bu, bu şuranındı.
Sanki şuranın da babaanne.
Sanki bu buranın mıydı Kıvanç, hatırlıyor musun?
Ha.
Hatırlıyorum oranın da.
Bu nerenin? Buranın mı bu?
Ama oradan düşüyor.
Bu sanki oranın diye hatırlıyorum. Yok o da şuranın herhalde Cansu.
Nerenin?
Bence oranın ya orada.
O şuranın, şuranın sanki. Oraya da şey mi takıyorduk?
Dur bakayım bir.
Oradan böyle şeyler.
Kelebek gibi.
Dur ya, o taraftan. Evet.
Kafamıza düşmez mi?
Kafamı da.
Yok. Tamam.
İnşallah benim kafam.
Şunlar var. Şunlar nerede?
Ha, onlar buranın.
Hı.
Şu buranındı. Sanki bu buranındı Cansu.
Hı.
Şurada bir şey vardı ama. Bu şuranındı.
Hı hı.
Buraya gelin ya.
Yetişebilecek misin?
<laughs>
Yetişemeyeceksin.
Ben buralara şeyle takıyordum.
Üstüme geldi babaanne.
Yok mu? Bir tek parça.
Ben yapıyorum onu.
Hı, tamam.
Sen mi yapıyorsun onu? Bu da şuraya mı takıyorduk sanki? Orada çivi var mı?
Şuraları değil mi? Çivi var şurada.
Yanıma gelmeyin anne.
Herhalde.
Anne yanıma gelmesene de.
Neden abaca?
Çünkü ben burada temizim.
Hı.
Temizlik yapıyorsun.
Bu lekeler olmadan önce ben yapamam.
Bunları almasak mı
Tamam.
Aa, ayağımı sıktı.
Hı.
Ne oldu?
Ne?
Terlik?
Ayağımı sıktı. Başka terlik var.
Ters giymişsin çünkü ters çıkar.
Tel, <laughs> ters giymişsin.
Orada düz giy. Kayma.
Bu şuranın Cansu değil mi?
Şu şu.
O doğru.
Yine mi ters giymişim ben?
Şuraya bak.
Bu bu ayağıma mı? Anne bu bu ayağım.
Bakayım. Yok yine ters. Öbür ayak.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Bu da bu ayak mı?
Hı hı. Şimdi düz oldu. Ha. O da oldu.
Şuranın sanki ama sonra takarsın. Fark etmez.
İyi o da. Başka yok. Bitti değil mi bu kadar?
Burada bir şey daha var.
Senin sanki sepetin vardı şurada.
He, o diğeri de herhalde Cansu.
Ha.
Onu da getireyim. Bu da kopmuş ya şunu.
Burada.
Şunu ben bağlarım sonra şu. Olmuşum herhalde.
Ha olabilir evet.
Bakalım yıkadım nasıl şey tutulmuş.
Süslerimizi astık.
Ya buraya gelin.
Geliyoruz bebeğim.
Geliyoruz. Masayı çıkaralım masayı.
Masamızda çıkaralım.
Ee, bugün o kadar çok yorulduk ki. Şu an üşüyorum hatta burada hırka giydim şöyle. Ay, evi temizledik, toparladık. Sonrasında denize gitme kararı verdik. Denize gittik. Çok durmadık ama. Denize girip çıktık. Sonrasında hmm, eve geldik. Duş aldık falan. Market alışverişine gittik. Evde hiçbir şey yoktu. Bir şeyler aldık. Evet bir şeyler aldık. Eve geldik. Onları falan yerleştirdik. Sonra bir de bu dönen tavuktan almıştık. Onu yedik az önce. Yani saat şu an dokuz. Aslında çok geç bir saat ama gün boyu doğru düzgün bir şey yememiştik yani. Şu an Kıvanç da uyudu. Ee, böyle bir balkonda keyif yapacağız. Bir kahve içeceğiz annemle. Sonra ben de uyumayı düşünüyorum artık. Yani çünkü çok yoruldum. Şu an bu saatte herkes dışarıda, çoluk çocuk yani. Biz uyku moduna geçeceğiz.
Dev.
Annemin çiçekleri. Annem her sene <laughs> özenle çiçek ekiyor.
Özel çiçek çek Cansu şunlar da
<laughs>
Değil mi oraya?
Onlar
Her sene çiçek alıyor.
atıyor çöpe gelip.
<laughs> Sonra gelince de atıyor.
Duruyor. Yaz çiçeği.
<laughs> Ay, olmuyor mu anne? Mesela bizim balkondaki çiçek oluyor.
Ama gerçekten
Yok yaz çiçeği bunlar. O da olmadı.
He.
Baksana düzgün duruyor.
çıkabilirim.
Ama beş senedir duruyorlar. Açtılar. Ben gelince açtı onlar.
Hangisi aşkım?
Benim balkondakiler var ya.
O kaldığında duruyor. Ama bunlar yaz çiçeği Cansu.
He? He, bir de bunları aldı.
Yazın açılıyor bunlar.
Bu var.
Olsa getiririm.
Bu var.
Şundan getirmeyi düşünüyorum ama Cansu bak şu çok güzel senin balkona.
Hangisi?
Çıkarsam çıkarlar.
Bu kışın da çıkıyor.
Ha, o çok güzel evet.
Çıkarmak istemiyoruz çünkü çıkarlar.
Bu böyle pembe açar.
Ve ayrıca
Getireyim senin balkona bunu gelirken.
Hmm. Hı hı.
bizim kötü ve sağlam değil çıkarsam ağlayacak.
Güzel oldu.
Çiçeklerimiz.
Annesi seviyor. Ben çok seviyorum Cansu.
Ben
Annem çiçekleri seviyor.
İçim açılıyor böyle.
çıkarım ama sağlam olsaydı. Bebek olsam çıkamıyor.
Bu annemin meşhur böreği.
Evet, kıymalı böreği.
Kıymalı, çift katlı, <laughs> çift yufkalı.
<laughs> İkili. Nasıl yapıyor diye sorarlar.
Aynen. İki tane yufkayı üst üste koyuyor, aralarına sos sürüyor. Öyle yapıyor. Sosu da sır, söylemiyoruz.
Gizli.
<laughs> Aynen. Gerçi söylesek de senin kadar güzel yapamazlar.
Yapamazlar. Ha. Onun şeyini tutturamaz.
Herkesin el lezzeti farklı.
Evet.
Kimin abi
Hmm, yo, versen herkes yer canım da biz e, kendimiz yiyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Burak çok seviyor, yiyeceğim diye. Yarın Burak geliyor, o yüzden yapıyor yani.
Ana. Almam kıymak var dedim ama kıyamadım oğluma.
Ee, evet şey. Yeriz, deniz kenarına götürürüz.
Ha tabii.
Ya Allah, hep birlikte yan tarafa doğru öksürdüm, şey hapşırdım bu arada.
Çok yaşa <laughs> Böreklerimi hapşurdum.
<laughs> Kafamı çevirdim, arkama hapşırdım.
Hı. Olsun şimdi. Hadi sağ ol. Hmm, doldu Cansuş. Bunu pişiririz, onu buzluğa atarız.
Doldu doldu. He.
Sonra da kızartırız.
Sonra da kızartırız, yeriz.
Hı, bu tamam. Yarın bu pişecek.
Evet.
Şunları da bir kavanoza koyurum.
Hı hı.
Önce bir dondurayım.
Ay.
Çok güzel bir börek oldu.
Güzel. Ben e, ne kadar yiyeceğim acaba?
Üç tane dört tane yersin.
<laughs> İki üç tane yerim ya.
<laughs> Dört tane ye. Bizim mutfağıma.
Vallahi eskiden olsa hepsini yerdim vallahi. Nasıl olsa az kişiyiz.
Vallahi. He.
Çok da kalmıyor kimseye.
Tabii aşkım yersin. Yufkası güzelmiş, fena değil.
Güzel.
Bimin yufkası ay fena kalın.
Yok yok, bir Tansu'nun Defne'nin doğum gününde aldık ya.
He, o da mı kalındı?
Şokun acayip kalındı.
Yok, ben Bim'den yufka almıyorum artık. Adam hı, güzel olmuyor.
Şey lavaş gibiydi ya, olmadı. Ee, bunun gibi yapacaktık, olmadı.
Hı hı.
Yırtıldı hepsini, te- getir tepsi dedim, koyak içine dedim.
Şeydir o. Bayattır. Ben e, çoğunlukla almıyorum öyle.
Hmm.
Ben ya yapraktan alıyorum, yaprağın yufkası güzel işte.
Yufkacılardan güzel. Pazarın yufkaları güzel.
Kadınınki de fena değil. Başka da gerçi burada yufkacı yok.
Hmm.
Hani bu olmasa mecbur Bim'den alacağım da hani. Şey var.
Ben de yürüyüşe gideceğim de çok sıcak hava, üşeniyorum.
<laughs> Gitsem mi gitmesem mi acaba diye.
Gitsem mi gitmesem mi?
Gitme. Cansuş. Yorulduysan işte.
Yok, yorgun değilim ya.
Hı, ha sıcaktan mı?
Hava sıcak.
Evet ama serinledi sanki biraz.
Ha, serinledi gibi.
Şimdi ben bunu yapınca yatacağım şuraya.
Yatıyor. Annemin yeri, yastıkları hazır.
<laughs> Hazırladım.
Camı da açık.
Işığı da kapat. Işığı kapatınca daha iyi oluyor.
Evet.
Serin oluyor. Üstüme de pike, şu ayaklarımı sinek yiyor can.
Evet, burada bak benim şimdi ayaklarım kaşındı.
Adam sokuranıyordu çarşıda, şey diyor. İşte diyor sivri var, belediyeye gidiyorum diyor. Tamam abi aldık.
Belediyesi yapıyor, ilaçlıyor, geçiyor buradan.
Ha işte. Yo ben hiç görmedim aşkım.
İki üç defa geçti, ben gördüm.
Ben de adama yalan söylüyorum, ben hiç görmedim dedi.
He, ben gördüm.
Ama sinek çok. Belediye diyor gidiyorum diyor. Tamam aldık şey diyor diyor. Ben de dedim ki diyor ne gelini ne ne dünürüksün ya gelini mi dedim diyor. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz dedim diyor. Hiç ilaçlamıyorsunuz diye bağırmış adam.
Buradan geçti bir iki defa, ben gördüm.
He ben görmedim.
Sabah geçiyor.
Allah Allah. Tamamdır.
Bitti.
Şunu az yumurta kıracağım. Yumurta sarısı üstüne süreceğim.
Pişsin. Hı.
Şunu dondurayım Cansu'cum.
Tamam.
Sen şuraya atsana. Bilmem yani.
Gel bu.
Dilin sen.
Zaten gel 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 gel.
Sen beni de boyarsın ya.
Gel boyayım sana gel.
Şurayı boyamamışsın ki, şura kalmış.
Orası.
Düzgün boya ya, düzgün.
Hep dedesi Kıvancı çalıştırıyor.
Çalışacak tabii.
Allah Allah.
Çalışacaksın.
Bak bak çalışacağım tabii.
Çalışacak tabii.
Bura kimin bahçesi?
Benim.
Evet, benim oğlumun.
A, a, bu da birisi bizi çekiyor diyor babaannem anne.
Efendim? Annemin meşhur mayalısı. Kıvanç.
Yok.
Domates bir tane.
Aa, çok güzel. Bizim bahçemizin domatesi.
Bize anca yeter. Gerek.
Bakayım ama domateslerinize.
İki tane versen ne kalacak bize?
Aa, bayağı olmuş.
İki tane getirdim Allah
Kızarmış da yani.
Bundan deve mi?
Hepsi kızarmış.
Ha, evet çok güzel olmuş.
Hadi. Adam kahvaltı yapıyor.
Babaanne al.
Yürü gidelim şimdi.
Al
Şu
Kime diyor bu?
babaanne.
tabağını ver.
Denize gideceğiz. Denize hazırlık. Şöyle çay bardaklarını falan koydum. Patates salatası yapıyorum. Yapacağım yani. O yüzden çatal da koydum. Patates salatası için maydanoz, limon ayırdım. Ee, yeşil soğan yok. Baş soğanla yapacağım. Kuru soğanla. Şuraya da yine meyve. Bir de annem bugün mayalı yapmıştı. Yani bazlama. Ondan koydum. Sesim de bir tuhaf. Biraz hasta gibiyim. Hı. Buradayım, gözüküyorum. Şöyle şöyle kurabiye koydum. Kiraz var içerisinde. Şeker koydum ve altında da bazlama var. Denize giderken bir şeyler götürüyoruz. Çünkü orada denize girip çıkınca insan acıkıyor. Bu şekilde deniz hazırlığı yapıyoruz. Biz bizim evimize böyle bir on dakika mesafede yürüyerek gidiyoruz. Saat şu an ikiye geliyor. Normalde patates salatası falan olmasa gitmiştik biz şimdi. Onu yapacağım diye bekliyoruz. Saat iki gibi falan gidiyoruz. Saat altıya kadar kalıyoruz orada. Kıvancın durduğu kadar yani. yediye sekize kadar kalanlar da var. Gidiyoruz. Buradaki bütün günümüz böyle sabah kalkıp kahvaltı yapıp bir şeyler hazırlayıp denize gidip ve deniz kenarında vakit geçirmekle geçiyor.
Ne?
Bırak onları.
O.
Kıvanç Bey valizini hazırlıyor. Tamam.
Kıvancın valizi nerede ya?
Burada.
Kıvanç valizini hazırlıyor.
Ne yapıyorsun sen orada ne?
Bunu alıyorum, koyuyorum.
E bunun şeyi nerede ya?
Neyi?
Bunun valizinin altı burası mı? E şunu niye koymuyorum?
Altı burası, orası.
Bu, böyle şey yok mu bunun?
Oraya ayakkabılarını koyacağım. Bu böyle buraya kapamalı yeri.
Tamam da bunun altında şey yok mu böyle bir şey? Elbiselerin oraya, ayakkabılar oraya koysan altı orası mı?
Burası daha büyük. Ha oğlum. Dur şimdi vereceğim elbiselerini sana, dur.
Bunları da var.
Kaç annen dolu.